Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu, e, Brawl Stars oyunu bilgisayarda nasıl oynanır bunu göstereceğim. İlk başta bize BlueStacks programı lazım. Bunu nasıl indireceğimizi hemen göstereyim. Ee, şöyle BlueStacks yazıyorum. Ee, kendi sitesinden ben indirdim. BlueStacks'i indir diyorsunuz. Hemen iniyor zaten buraya. Kurulumu basit. Bende olduğu için göstermiyorum. Gayet basit yani. Ee, BlueStacks açalım. Bütün e, mobil oyunları burada uygulamaları veya bu e, programda açabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Şimdi oyunların bölümünden Google Play'e buraya e, Google Play'e giriş yapmak zorundasınız. Hani üye oluyor, üye diyeyim. Yani e, giriş yapıyorsunuz. Buraya Brawl Stars buradan yükle diyorsunuz. Ben yükle ben açayım ben de. Evet, açılıyor. E, F on bir tuşundan büyütebilirsiniz. F on birden sonra küçül böyle oluyor. Hiç uğraşmayalım. Yani böyle. Yani şu an yüklü oyun. Ee, sizde geldiğinde şöyle olabilir, bakın. Tuşlar gözüküyor olabilir. Bunu hemen şu klavye logosuna gelip bunu hemen silabilirsiniz. Ee, şöyle kapatalım. Arkadaşlar ee, şimdi tuş atamaları var. Tuş atamalarında şöyle bir ee, deneyelim.
Yes! Too pretty for pain!
Tuş atamalarını şöyle göstereceğim. Benim şöyle yani zaten A ve S D gibi şöyle. E, buna kendim göstereyim. Şöyle. Benimki böyle. E, yani gerçekten basit indirmesi. E, BlueStacks'in linkini aşağıda bulabilirsiniz. E, Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Aynı zamanda beni de live'dan takip etmeyi unutmayın.